Tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar.
Nasıl salladı ya araba?
Evet, tam da çukura girdiğimde size selam verdim. Tekrardan yeni videomuza <laughs> baştan sarıyorum çünkü markete gidiyoruz.
Öyle o zaman. Selam. Marketten çok bir şey almayacağız.
Ama biz bunu söyledikten sonra bütün alışverişi yapıp gelen...
Ya ne alacağız? Akşam işte evde çerezdir, bilmem cipstir alırız.
Ay evet, cips falan özledim ya valla.
Bakalım başka çok acil bir şeye ihtiyacım var.
Aynen.
Tavuk falan alırız belki.
Aynen, liste yaptım, böyle küçük bir liste yaptım. Öyle arkadaşlar, şimdi markete gidiyoruz.
Benim iğrenç alarmım çalıyor.
Markette çekebilirsem çekerim ama kısıtlamadan dolayı hemen bir an önce apar topar alışverişimizi yapıp eve gideriz diye umuyorum. Büyük ihtimal evde görüşürüz ama markette yine çekebilirsem çekmeye çalışacağım. O zaman görüşürüz. Alalım, biz alışverişimize başladık. İçeceklerimizi aldık. Şimdi her zaman aldığımız yine şu kaymaklı ömür yoğurttan alalım aşkım.
Bu da pahalanmış ya sanki.
10,45 değil mi? Hep aynıydı.
Değil mi?
Evet.
15-5'e kadar.
Tamam.
Güzel torku.
Bu Torku tereyağı şu an 12 lira indirime girmiş. Bunu alıyorum aşkım. Dikveşli krema aldık. 5 liraya düşmüş. Alışverişimizi bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Arabamızı bayağı doldurduk. Şimdi şuradan yumuşatıcı bakıyorum. Yine şu Bingo'dan alacağım sanırım. En çok bunun kokusunu seviyorum. Samet araba bulmaya gitti bize. Çünkü gıdalarla diğer şeyler karışmasını istemiyorum. Sıvı sabun falan da alacağım şimdi. Yine aşkım ben şundan alacağım. Bu kokusu gerçekten efsane. En güzeli de bu bence. Ve fiyat olarak da ucuz, 27,5 lira. Bunu alıyorum o yüzden. 2 tane kalmış zaten.
At sepete.
At sepeti.
Bu birinci sepet, bu ikinci sepet.
Bir tane de şurada. Ay çok şükür alışverişimiz bitti.
Bitti de çok sıcak ya.
Ama hemen kolonya süreceğim ellerime.
Ne yaparız buradan? Nasıl çıkacağız be? Öyle bir araba koymuşlar.
Of, direkt aşkım dezenfektanlanalım. Gel hayatım. Marketler full çakılı arkadaşlar. Bu kadar kalabalık olabilir mi ya?
Evet.
Gerçi biz de bunlardan birisiyiz ama ne yapalım? Yine gittik az bir şey alacağız diye bir sürü şey aldık çıktık.
Yine 532 lira.
532 lira mı gene?
Allah.
Of of of. Eksik bitmiyor arkadaşlar.
Ya bitmiyor ya.
Gerçekten bitmiyor. Ben artık hani demeyeceğim yani şu eksikti bunu almayacağım diyerek artık markete gitmeyeceğim. Gerçekten zaten iki bir şey alıyorsunuz 100 lira gidiyor yani. Yapacak bir şey yok.
Hiçbir kıymeti yok yani.
Biz var oldukça sağ oldukça alışverişler de bitmeyecek aşkım. Eksikler hiçbir zaman bitmez hayatta. Ancak ömür biterse eksikler biter. Özlü bir söz bırakıp yorgun argın eve doğru gidiyoruz. Gerçekten çok sıcak yine bugün havada. Ben de şöyle kemerimi bağlayayım. Evde görüşmek üzere arkadaşlarım.
Biz eve geldik.
Hoş geldin.
Gel aşkım, şimdi market alışverişimizi beraber gösterelim arkadaşlara. Öncelikle arkadaşlar sizlere terliklerimle başlamak istiyorum. Ne zamandır bu gittiğimiz markette bu terliklere bakıyordum. Şöyle hologram terlik mi deniyor hayatım bunlara?
Plaj terliği diyelim.
Bakın şöyle biraz uzakta kaldınız sanırım ama bu seferki videoyu böyle ayakta göstermek istedim.
Güzel ama.
Böyle Hello Summer, Hello Spring,
Şöyle de bir kağıt aldım.
Hello Summer yazıyormuş. Evet, bunları denizde giyeceğim. Bu sene inşallah denize gidebilirsek, kapanmalar olmazsa.
Yasaklardan gidemeyiz herhalde.
Evet, havlu kağıdı Samet gösterdi. Asistan nereye gidiyorsun? Hemen dolaba konacaklar var. İlk önce onları göstermek istiyorum.
Sen önce bozulacakları ver.
Şöyle biraz et aldık. Yine böyle biraz kıyma aldık.
Bunlar direkt buzluğa mı atayım?
Şu ikiye bölünecek kıyma.
O zaman bu beklesin.
Bu da bölünecek.
Et. Et bölünmez az.
Et bölünmez.
Bölünür mü bölünmez mi?
Eti bölmeyiz herhalde büyük ihtimalle. Şöyle fileto aldık, tavuk aldık arkadaşlar.
Tavuk bölünür mü?
Tavuğu da böleceğim.
İkiye mi?
İkiye.
<laughs> O zaman niye veriyorsun bana?
Beşe böleyim, beşe.
Ben şimdilik aşağıya koyayım o zaman. Ne yapayım?
Heh, öyle koy. Ben sana zaten onu söylemeye çalışıyorum.
Ne yapayım? Buzluğa koyamam ki. Sensin.
Arkadaşlar şöyle kaşar peyniri aldık. Bunları hemen dolaba.
Sen en iyisini bilirsin.
Yoğurt aldık yine her zaman aldığımız yoğurdumuzdan.
Bak bu yoğurdu öbürü bitmeden açmıyorsun ha. Sen böyle huyların vardır.
<laughs> İçim süzme.
Öbürü de dolu çünkü.
Samet'in isteği üzerine tulum peyniri diyordum, süzme peynir.
Çökeleği ne tarafa?
Şöyle biraz lor aldık. <laughs> Çok aceleci görüyor musunuz?
Dolap ısınıyor ondan.
<laughs>
Hayatım.
Loru almamın sebebi de
Rüzgar enerjisiyle çalışmıyor bu.
<laughs> günlük yufka aldım. Sigara böreği yapacağım. Uzun zamandır yapmamıştım.
Bu nereye?
O da dolaba şimdilik. Sen dolaba atı atıver, ben sonra hepsini yerleştiririm. Ay, bunu şu anda o kadar çok canım istiyor ki, çok sıcak. Maraş usulü dondurma aldık.
Neler yapıyor burada dolapta?
Keçi sütlü. <laughs> Ne yaptın orada? O direkt buzluğa hayatım, aynen.
Şov yapıyor.
Bu sefer şöyle krem şantiyi kaymak tadında aldım.
Aa, burada kıyma da varmış birazcık.
Samet bir sızlarsa arkadaşlar. Bak kameraya arkanı dönüyorsun. Olmaz öyle.
Doğru. Dolap arkada, ne yapayım?
<laughs> Krem şantiyi bu sefer böyle kaymak tadında olandan aldım. Hayatım bu da dolap.
Biraz bekleyeceğiz.
Kilitlendi mi dolap?
Kilitlendi.
Her alışverişte bizim olmazsa olmaz klasiklerimiz arkadaşlar. İçecek aldık. Şöyle Sprite, Fanta. Bir de
Bunları iftarda böyle buz gibi içeceğiz.
ay evet, iftarda şöyle bir de lime Coca-Cola aldık.
Allah'ım gelsin iftar.
Lime. Bunu çok canım çekti.
Vallahi ben bunlardan hangisi? Gerçi ıspanak yemeği yapacağım.
Bugün ıspanak yemeği yapacağız. Menümüzde ıspanak var.
İçecek aramam ben ıspanağın yanında.
Şöyle mayonezimiz var.
Yoğurt isterim ıspanağın yanında.
Tamam. Nerede kalmıştık? Mısır.
Yes! Mısır severiz.
Aynen.
Bunlar hep dolaba değil mi?
Evet, dolaba konacakları sen koy hayatım.
Ya dolaba da ben bunları nasıl yerleştireceğim?
Sen boş bulduğun yerlere koy, ben hepsini yerleştireceğim. Buzdolabını da silmem lazım zaten.
Vallahi aşkım işin zor. Keşke önce silseydin.
Yumurtalı erişte aldık.
Sonra yerleştirseydin.
Susmuyordu. Susmuyor. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yani
Yumurtalı erişte aldım. Bunu çok sevdiğimi bilirsiniz. Bunu da Samet dedi ki bu sefer değişik bir sebzeli makarna alalım dedi. Sana iyi gelir hayatım dedi. O yüzden böyle sebzeli bir makarna aldım. Yine yumurtalı olarak da şöyle çubuk aldık.
Şu tereyağını da göster, onu da atayım.
Bir de Torku'nun tereyağı indirimdeydi.
Tereyağı gari bitmiş.
Bunu aldık. Ne kadardı bunun fiyatı?
12 lira.
12 lira falandı. Şunlar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle küçük küçük tutam halinde koymuşlar. Çörek otu, susam ve haşhaş aldım. Haşhaşlı revani yapacağım. Şöyle meyve sularından aldım yine, küçük meyve <laughs> sularından güldürüyor arkadaşlar beni. Siz görmüyorsunuz. Kapi atom. <laughs> Bu kadar mı almışım?
Ay Allah'ım ya.
Ben sanki bir tane daha meyve suyu almıştım.
Kaprisınlar var. Kaprisin.
Ha, bir de kayısı almışım.
Ya aşkım bunu niye böyle aldın Mystic Dragon? Çilekli, elmalı. Bana portakallısını alsaydın ya.
Bundan aldım. Bu daha çok hoşuma gitti. Kaprisan aldık. Çocukluğumuzun içeceği.
Mistik ejderha. Mystic Dragon. Kaprisin. Evet, çocukluğumuzda bir simit alırdık. Bir simit kantinden, bir de Kaprisun. Hatırlıyor musun? Bir simit, kupkuru simit. Bir de ayran.
<laughs> Anlat anlat.
Ya Kaprisun ya ayran. O her zaman değil işte. Öyle annemiz babamız para verecek de.
<laughs> Kupkuru simit.
2500 TL'ler vardı. 2500 kuruşlar.
<laughs> Biliyorum.
Şöyle büyük tek tek böyle şey alüminyum.
Evet.
Böyle kocaman olur.
Bir de böyle para çikolatalar vardı.
Onunla bir ayran verirdin onu kantinciye.
Bilir misin onları?
Bir ayran, bir simit alırdın.
Ay ama güzel oluyordu. Ben hala kuru gevrek yemeyi severim ya.
Ben sevmiyorum ya.
Severim ben böyle kuru yavan ekmek yemeyi bile severim.
Ayranla simit nasıl yemişim ben bilmiyorum vallahi.
Tikveşli krema aldık arkadaşlar. Tikveşli yalnız. <laughs>
2500 liraları hatırlıyor musun o eski?
Cips aldık. Ruffles, Gong. Bir de şu, inşallah bu acı değildir. Canım bundan çekti böyle. Markette oruçluyken gittiğinizde her şeyden canınız çekiyor yani. Bu bir gerçek.
Oruçluyken bir de alışverişe gitmeyeceğiz. Bu ay başka yok.
Aynen ya. Bu ay başka alışveriş yok artık.
Vallahi yok.
Şöyle vişne reçeli aldık arkadaşlar. Bunları da şu dolaba koyarsın aşkım.
Yetti artık ya.
<laughs> Tukaş'ın garnitürünü almışım.
Koyarız.
Saç boyası aldım arkadaşlar.
Niye koyayım dolaba ya?
Yine açık kahve boyamıştım biliyorsunuz, bakın. Çok kötü oldu yani. Hiç olmadı.
Neyi koyayım?
Dipler beyaz olduğu için.
Tukaş.
Hayır, onu koyma aşkım. O yüzden yine koyu kahve aldım. Yok yani bu işi çözerse kuaför çözecek. Yine koyu kahve aldım. Şöyle 4-5 tane su aldık yine. Pirsulardan aldık. Şu göster hayatım. Sarımsaklı baharatlıdan aldık. Şundan aldık bu sefer. Değişik.
Nerede böyle kamera? Ha, buradaymış.
<laughs> Akşamları böyle tok tutması açısından bunlar çok iyi oluyor. Şöyle karışık çerez aldık. Şöyle Antep fıstığı ve soslu mısır almışım aşkım. Güzel, gayet güzeller.
Bir de bu arada yarın marketler tamamen kapalıymış.
Sakızlı muhallebi aldık. Öyle ama manavlar falan açık olacak.
Manavlar da kapalıymış.
Hayır, açık olacak onlar. Zincir marketler kapalı.
Öyle miymiş?
Öyle. Aç bitir aldık şöyle.
E o zaman yine telaş yapmaya gerek yok ya.
Bir tane Coffee Mate.
Millet niye bu kadar telaş yapıyor ki?
Sus sus. <laughs> Çenesine vurdu adamın ya.
Açlık çeneme vurdu.
Çilekli milkshake. Aşkım milkshake.
Ya şu an içemeyeceğiz. Saat 9 gibi falan.
Bir tane Samet'e böyle Nescafe aldım.
Ya 8'e 10 geçe ezan okunuyor. Yemek ye et saat 9. Bir Türk kahvesi iç saat 10.
Aynen.
Ondan sonra bu milkshake'ler falan bunlar içilmeyecek yani.
Oruçlu olduğun saat oruçsuz olduğundan daha az. İki tane.
Yani sen bunlar canın istedi aldın ama içilmeyecek yani, içilecek vakit yok.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? <laughs> Şaşmaz damla sakızlı Türk kahvesi.
Şimdi mesela yemekten sonra içilir.
Şöyle iki tane kakao aldım.
O milkshake'ler içilmez ki.
Kek börek yapmaya. Samet konuşa durursa arkadaşlar ben size göstereyim, yine bir tane daha Nescafe çıktı. Aa, cappuccino. Kendim aldım cappuccino'yu. Şöyle eticini aldım arkadaşlar. Bakın bunu bir çektim, böyle kalp gözlü geldi. Çok severim kalpli şeyleri.
Ben de tutku aldım. Tutkuyu daha çok seviyorum.
Evet, Tutku'yu Samet almış. Tutku'yu da severim ama. Ne yazıyor? Tutku 18 yaşında. 18 sene olmuş çıkalı demek ki.
Oha.
Çok da severim ama.
Ben o kadar olacağını düşünmüyorum ya.
Ben şaşırdım o kadar olduğuna. Ama olmuştur aşkım. Biz kaç yaşındayız yani?
Yok be.
Yaşlandık artık.
Bizim çocukluğumuzda yoktu ki tutku.
Ama ben gene hatırlıyorum çıktığı zamanı.
Yoktu. Olsaydı ben hatırlardım.
Neyse. <laughs> Çikolatalı sos.
Ben haklıyım ben.
Şinitsel pane harcı ve makarna sosu aldım. 4 peynirli almıştım makarna sosunda. Samet'in saçlarında arkadaşlar egzama problemi yaşıyor Samet. Yani kepekten kurtulamıyor.
Bunu bir arkadaşımız önerdi.
Bunu bir arkadaşım önerdi benim.
Bilmiyorum.
O yüzden DP şampuan arkasında da yazıyordu hani kepeğe karşı etkili, saç dökülmelerine karşı.
Bir de benim saçımda egzama var. Eğer iyi gelirse söyleriz burada.
Aynen, çam terebentiydi sanırım bu. Şöyle bakalım, deneyelim. Eğer memnun kalırsak sizlere de tavsiye ederiz.
Fiyatı da iyi yani.
Yani ben Head & Shoulders kullanıyorum. Samet'le şampuanlarımız ayrı.
Head and Shoulders'lar 23-24 lira, bu 17 lira.
Aynen 17.95'ti.
18 lira değişti. Çok pahalı.
Siyahlar için deterjanım tabii ki Rinso arkadaşlar. Ben bunu her zaman 7 liraya alıyordum. Bu bile zam gelmiş. 10 lira olmuş yani bu. Ama bundan çok memnunum yani. Güzel. Şöyle gala kaldıramıyorum da.
Görünüyor zaten kameradan.
Sıvı sabun aldık böyle. Bu sefer neyli bu, leylak mı?
Bu lavanta.
Lavantaymış.
Sen sevmezsin lavanta.
Zeytinyağlı alıyorduk.
Niye lavanta aldın?
Ne bileyim, değiştirmek istedim. Biraz da renginden dolayı.
Cidden sen lavanta sevmezsin. Ben severim. Lavanta kokusu güzeldir.
Yani değişiklik olsun dedim.
Sen sevmezsin.
Sıkıldım. Her zaman aynı sabunla yıkayınca böyle artık bir süre sonra elinizi yıkamamış gibi bir his yaratıyor.
Ben de şeyi sevmiyorum. Beyaz sabunu sevmiyorum.
Beyaz sabunu çok seviyorum. Yazın zaten full ondan alırım yine.
Ben sevemiyorum. Köpürmüyor gibi geliyor bana.
Zaten yumuşatıcımı da görmüştünüz. Bingo'nun yumuşatıcısını kullanıyorum. Bir de yumuşatıcı diyebilsem.
Bingo Soap.
<laughs> Evet. Alışverişimiz bu kadar arkadaşlar.
Toplamda arabada söylemiştik sanırım 532 TL tuttu. Artık bu son alışveriş bitti. Artık uzun süre alışveriş videosu gelmez.
Aa, bitti. Bak sadece ne alacağız biliyor musun?
Daha gelmez.
Kahvaltılık peynir ve zeytin.
Aynen.
İki tane iki kalem malzeme. Başka hiçbir şey almıyoruz.
Aynen. Çok şükür her şeyimiz, eksiklerimiz bitti.
Bitti. Kapattık. Knockout. Bitti, kalmaz zaten. Para da kalmadı. Allah bereket versin. Yeter o kadar.
Böyle arkadaşlar. Bugünkü menümde de arkadaşlar makarna ve ıspanak var. Ispanağı Samet geldikten sonra yumurta dökeceğim. Yumurta kıracağım yani içerisine 2 tane 3 tane yumurta kıracağım. Ve şöyle erişte makarnadan yapıyorum. Yanında da yoğurt. Bugünkü akşam yemeğimiz bu şekilde. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün şunu sizinle birlikte denemek istiyordum ama henüz deneyemedim. Çünkü dün gerçekten oruçtan sonra bayağı bir kötü oldum ben. O yüzden dedim ki şimdi artık bugün sonunda bunu yapayım. Şöyle bir tane bezle deterjan bölümünü biraz silin diyor ve lastiklerini silin diyor. Daha sonra bunu deterjan haznesine döküp deterjan bölmesine döktükten sonra 60 derece çalıştırmam gerekiyormuş. Ben de ilk defa kullanacağım. Bugün makine temizleyici günü olsundu. <laughs> Şimdi arkadaşlar şunu da bulaşık makinama kullanacağım. Arkadaşlar mutfakta dedim ki hadi bütün makineleri temizlemişken bir de dedim buzdolabını temizleyeyim. Bayağıdır ellememiştim yani lekeler falan olmuştu. Ama var ya gerçekten hiç halim kalmadı. Çok sıcak yine bugün. Neredeyse 34-35 derece vardır. Ben de vantilatörü kurdum. Şimdi böyle bunu kurarken de yoruldum. Sıcaktan piştim. O yüzden birazcık oturuyorum. Birazdan da hemen mutfağı temizlemeye gideceğim. Yani buzdolabımı temizlemeye gideceğim. Gerçekten çok sıcak. Şimdi buzdolabımdaki her şeyi çıkaracağım ve buzdolabımı tertemiz yapacağım. Sirke ve karbonat eşliğinde sileceğim yine. Ben bir an önce işe koyulayım arkadaşlar. Ve buzdolabı çiçek gibi arkadaşlar. Şu an parlıyor. Hemen size şimdi içini göstereyim böyle. Böyle parladığı zaman çok seviyorum arkadaşlar dolabımı ya. Burada kahvaltılık malzemelerim bulunuyor. Burada işte ıvır zıvırlar, turşularımı da şöyle bir kabın içerisine koydum. Şu düzenleyicilerden çok memnunum. Hatta bunlar yetmiyor. 2 tane var ama yetmiyor. Gördüğünüz gibi biraz üst üste koymak zorunda kalıyorum. O yüzden onlardan birkaç tane daha alacağım. En azından buraları iz olmuyor. Hani şunların alt dibinden falan böyle normalde buraya koyarsanız iz oluyor. O yüzden bu şekilde düzenledim böyle. Sebzeliğim de burada. Şu kapağı da komple şunları çıkarıp yıkıyorum arkadaşlar ben. Şunları da çıkarıp yıkıyorum ama bugün yıkamadım yani. Şunları çıkarıp yıkıyorum. Tertemiz oldu valla. Mis gibi oldu. İçim rahatladı. Bu işim bitti.
Şimdi çamaşır makinesine bakacağım arkadaşlar. Bitmiş çamaşır makinesi. Bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Yani şu an tabii gözle görülür bir parlaklık hani göremiyorum ama temiz kokuyor. İçerisi temiz olmuş gibi. Yani bence güzel olmuştur. Yine de hani temizlik temizliktir. Bu makine temizleyiciyle ilk defa temizliyorum ben. Normalde hep sirke ve karbonat atıyordum ama onun zararlı olduğunu duydum bu lastiklerine. O yüzden şimdi bu markı birkaç sefer deneyeceğim. Şöyle bir bakayım içerisine. Vallahi içerisi mis mis kokuyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş bence. Ve bulaşık makinem de bitmiş. Hemen açıyorum. Oo, gayet de güzel parlamış. Of, gözüm yandı hatta. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Tertemiz olmuş. Makinalarımı temizledim, buzdolabımı da temizledim ve artık 2 günlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Ben birazdan yemeğe girişeceğim. O yüzden biraz daha işlerim var. Bu video daha fazla uzamasın. Burada kapatalım. Bir sonraki vlogda yeniden görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.